Evet arkadaşlar, bugün Karakul Gölü'ne gideceğiz tur arkadaşlarla. Ama önce yolda bir yerde yemek yiyeceğiz.
发面包子要韭菜加肉的。
羊肉没有吗？
羊肉的没有，韭菜和肉一起的。
你们吃吗？我吃别的嘛。
刚刚肉吗？
拉面有没有？
拉两个拉面。现在不出来。
现在
Karakul arkadaşlar Çin ve 4 ülkeye sınır bir dağın tepesinde bir göl. O dondum lan burada, bu ne lan? Uf.
还要包子？
这皮子吧？
没有。
韭菜
韭菜肉。
Some vegetables and meat inside.
Mapling.
Mapling.
奶茶有吧？
You call your in your country called mapling.
No, in Chinese is muffling, right?
我要两个酒，我要两个包子。我要两个包子。
坐坐坐。
坐哪？
坐这儿。
这是
这是油放的吗？是花椒。
Merak ettim ya. What was the name of this?
Boza.
Boza. Boza arkadaşlar. Boza.
It's very hot. Be careful. Good, delicious.
Vegetable.
Yeah.
Evet, merhaba arkadaşlar. Karakul turumuz başladı. Şunun bayağı yol aldık, yaklaştık bayağı. Şöyle Kaşgar'dan 3-4 saat oldu ayrılalı. Bu gördüğünüz yol arkadaşlar Çin Pakistan yolu diyorlar buna. Çok güzel bir yol. Altay dağların eteğinde, dağların aralarından giden bir süper manzaralı bir yol. Şimdi biz buraya bir yere durduk. Rehberler buradan bir şey alacak. Bu bölgelerde arkadaşlar buraya Taşkovan diyorlar. Aynı Türkiye'deki gibi Taşkent anlamına geliyor. Taştan yapı. Yani buralarda böyle çadırlar da bayağı görülüyor. Yurt.
Görüyorsunuz Çince yazılar halen var. Çince. Bu bölgelerde arkadaşlar Tacikler çok yaşıyormuş arkadaşlar sınırda. Sınıra çok yakın buralar. Buraya gelese kadar 4-5 tane polis kontrolünden geçtik. Beni hep arabadan indirdiler. Pasaport falan baktılar. Yani bayağı sıkı denetimler var.
我想看一下你咋玩这个东西？
Evet arkadaşlar, Karakul'a varmadan önce halen Çin-Pakistan otobanındayız. Karakoram otoyolu. Burada şöyle bir yılan gibi bir yoldan geçtik. Gördüğünüz gibi bak buradan görülüyor. Böyle hep virajlı yollar. En üst tarafa çıktık şimdi. Burada böyle bir manzara yeri var. Oraya doğru gidiyoruz. Daha sonra o Karakul Gölü'ne gideceğiz.
Where did you buy the hat?
In Kashgar.
Yesterday?
Yeah, it's nice.
<laughs> Yes, nice. You look like a local people.
Yeah. Burada da bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Nefes almak biraz zor. Şuradan bakın ya. Arkadaşlar bu dağlar Çin, Afganistan, Kazakistan, Tacikistan sınırları ortasında şu an. O göl de aynen o göl. Karakul Gölü. Çin, Afganistan, Tacikistan, Kazakistan hepsini birleştiriyor. Bu yeri öyle özel yapan bir yer arkadaşlar. O yani birçok ülkenin paylaştığı bir göl. Kar. Sağlam mıdır? Bayağı soğuk arkadaşlar.
Oo, güzel esiyor ya.
快，你赶快！你上来，你上来。
Evet, buradan yol baya güzel görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl bir yol. Ah, dondum lan.
I will miss you at this road.
What does this mean?
If you go through these turns,
Evet.
your life will go straight on.
Aa.
And the second one is I will miss you at this place.
Oh, okay. Evet arkadaşlar. Böyle bu yoldan geçtiğinizde böyle viraj yollardan, bu yoldan sonra hayatınız düz bir yola giriyormuş. Hani öyle bir inanç var burada. Onun üstündekinde de I will miss you here. Burada seni özleyeceğim yazıyor.
Yeah.
Who will miss me? Kim özleyecek?
Everyone, maybe someone.
Herkes.
I think is the best explain this sentence.
Evet. Yes. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekiniyoruz. Tam da böyle bir kurt köpeği vardı, oyuncak. Alayım dedim.
One, two, three, smile.
Evet arkadaşlar, bir fotoğraf çekindik. Tam da tesadüfen öyle bir kurt bebeği vardı, oyuncağı. Hoş olur dedik, fotoğraf çekindik. Şimdi arkadaşlar bu bölgeler Tacikistan, Kazakistan, Afgan sınırına kilometreler kala. Buralarda bu Çin sınırlarındayız halen ama buralarda çoğunluğu Tacik insanlar yaşıyor. Onu da görüyoruz hani çalışan polisler olsun, yolda duran çalışanlar olsun, hani Tacik insanlar. Çoğu kez çadırlar gördük, yurtlar gördük. Onlar da buralarda görülüyor. Yani bayağı sensasyonel değil mi? Hani bayağı azınlıklar yaşıyor bu Çin'de. Hani Uygurlar olsun, Uygurlar bayağı çoktan Tacikler de yaşıyor. Hani öyle ama hepsi de ama gayet güzel Çince konuşabiliyor. Hani ilkokuldan hani herkes Çince'yi öğreniyormuş hani. Bu yanımdaki rehber dedi.
Öyle ama. Ama dışarılarda yazılarda Uygurca'da yazıyor yani. O da enteresan bir şey yani. Değil mi? Güzel bir şey ama. Arkadaşlar, ta şu arabadan Uygurca ya da Tacikçe müzik geliyor. O kadar Türkçe'ye benziyor ki gidip oraya oynayasım geldi vallahi ya. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekindik. Bayağı esiyor, soğuk. Yüksek tane dağlık. Nefes biraz zor alıyoruz. Çok güzel manzara vardı. Süperdi. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz tekrar. O Karakul Gölü'ne doğru gideceğiz. Bakalım orada neler var neler yok. Hep beraber oraya bakacağız. Evet arkadaşlar, tekrar bir yere durduk. Burada da bir manzara var. Bakacağız. Arkadaşlar, az önceki o tepeden baktığımız yol Palong Road diyorlar ona. Palong'un anlamı ise ejderha demek arkadaşlar. Yani Palong Road, o yolun o ismi vermişler ki uyuyan bir ejderhayı andırıyormuş. Burada da küçük bir Palong Road var. Küçük bir ejderha yolu.
最美小盘龙专业航拍，等你哦。最美小盘龙专业航拍，等你哦。
Maybe I need to throw this away.
最美小盘龙专业航拍，等你哦。
Yeah.
最美小盘龙专业航拍，等你哦。
Evet arkadaşlar, burada bir göle geldik ama bu bahsettiğim kara göl mü onu bilmiyorum. Bu baraj suyu gibi sanki. Arabalar geldi. Ne arabası ya? T yazıyor. Tofaş mı? Hello.
Hello.
Ni hao.
你好，人家会说中文。
老公，问一下从哪来的？
Acayip stil giymiş falan ama. Ayakkabıya bak.
我不会说呀。
This is the lake or this is the dam?
This is a lake.
Lake.
Yeah.
Oh.
Bandiao.
Looks like a dam. You know what a dam is?
How to spell?
Like they make a wall with water and then electricity, you know?
Oh.
This is a lake.
Yeah, nature lake.
Oh.
这样不更好一点吗？明显是有人开车这样下的。
那
这不是很明显开车，车轮从这儿开过来，就开下去的。
对，咱这车
我知道，我就是说咱们走。
Evet arkadaşlar, Karakul'a geldik. Gölüne. Ah, bura giriş biletten yalnız. Ben biletimi aldım. Arkadaşlar arabada bekleyecek. Of Allah, bayağı esiyor burası. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burada bayağı tezgah var. Bak şimdi sen. Bu ne arabası ya? Tank. Adam asmış bayrağı. Evet arkadaşlar, burada da var TikTok çılgınlığı. Sadece Türkiye'de değil. Bizim adam fotoğrafı çeksin ya. Can you take my photo? Evet. Burada bir fotoğraf çekelim arkadaşlar.
你自己动一动吧。
好了，好了，啊，你们俩照不照？
好了，
你们俩照不照？
先照您，
我你们俩。
好好好，一会儿慢点，我要走了。
啊，合一个，合一个来。
Evet.
这个景很好。
把这都拿走吧，咱。
Okay, yes. Bir şu çadırların oraya bakalım arkadaşlar. Şu bu acayip tezgah yapmış ya. İçine kahve makinesi var. Üzerimizde de hiç para yok ya bizim nakit. Hani Pekin'de ve Siyan'da kolay oluyordu hani telefonsuz, telefonla para ödeme ama buralarda daha çok nakit istiyorlar hani. Şöyle çadırlara bakalım ya. İçimdeki şey Anadolu ruhu çadırları şey yaptı hemen. Çadırlara çağırdı içimden bir şey. Beni çekti. Buralarda galiba hani tezgahlar var da kapalı şimdi.
欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。本店特色有牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。本店特色有牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉。
Yaxşımısan.
清炖羊肉、牦牛牛奶茶。
Bunlar ne? Taş mı?
Taş.
Ne taşı?
大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。
Ne taşı?
Hoten taş.
Hoten taş.
羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。本店特色有牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店。
Yaxşımısan.
Yaxşı.
Selam. Menem Ali. Menem Ali. Ev mi bura? Ev mi ev? Yurt.
Yurt.
Bakayım mı? Bakabilir miyim?
可以可以可以。
Ha, bura restoran mı? Yemek yerim bura.
对，
Yemek he, yemekhane he.
From?
Benim Türkiye.
Türkiye.
He. Nina?
Ben Kırgız.
Kırgız he. Buralarda çok Kırgız değil mi?
Ha, Kırgız, Kırgız. 这个还没准备。
Ha, yemek yerleri. Kapalı mı şimdi? Kapalı. Açık değil, açık değil. Kapalı yani, kapalı. Hani çıkalım mı? Ah.
清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。
Ha, bura mutfak.
Ha, mutfak.
Mutfak he. Mutfak orada da yiyorsun he.
这汤。
Çorba.
Çorba.
Çorba he.
这跑楼没了。
Tavuk.
No.
Pilav, pilav.
跑楼没了。No.
Ya, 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 iyi, iyi.
这是çorba.
Çorba he, he.
Çorba. İçesin be.
Vallahi üzerimde şey yok ya. Juan yok, Juan. Yuan. Yuan yok hani, telefonla ödüyoruz.
No problem.
Bir tadına bakayım şöyle, bir tadına.
牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客，大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。本店特色有牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客，大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。
Ha ya, yeter öyle iyi. Rahmet he. Bu şimdi ne? Bu çorba mı, çay mı?
Çorba, çorba.
Çorba.
Çay. Koy çorba.
He, yağ var değil mi? Yağ he. Et yağı bu, et. Et yağı bu arkadaşlar. Et suyu yani.
Matüvede. Polo yok. Polo mela.
Ha, bitti mi? Bitti.
Ha.
Bitti, iyi iyi iyi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, burası bir Kırgız çadırı.
Kırgız çatır.
Kırgız.
Kırgız çatır.
Kırgızistan yakşı.
牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客，大家好，欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。
Vallahi süper ya çorba.
牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。
Güzel ha, süper. Yakşı.
Oo.
Kamera he, gel şöyle.
Жакшы.
Yakşı. Tacik, Türkiye.
Kırgız жакшы.
Kırgız he. Yakşı.
Chinese good.
Good, good, good. Chongua good.
<laughs>
Vallahi süper ya. Bu falan kemiklere iyi değil mi?
Ha.
Kemiklere falan süper ya. Vallahi ya.
喝不喝？
Yakşı yok yok yok. Yakşı rahmet. Ah. Rahmet valla ben.
不用客气，不用客气。No rahmet.
Rahmet, benim taksi orada bekliyor. Hadi rahmet.
Bak.
Helal helal.
Hoş. Hoş.
欢迎光临卡拉库勒湖阿布迪开心快餐店。本店特色有牦牛肉抓饭、羊肉抓饭、牦牛肉烤肉、牦牛肉汤、清炖羊肉、牦牛牛奶茶，欢迎进店品尝。各位游客，大家好，欢迎光临。
Oo, ne süper değil mi arkadaşlar? İşte bunun için buraya geldim arkadaşlar. Bu gölü görmek için değil. Hani çoğu yer zaten kapalı bu yurtlar. Değil mi? Adamı gördüm, hemen yanına gittim.
欢迎进店品尝。各位游客，大家好，欢迎光临。
Hani bildiğin et suyu da et, hani eti kaynatırsın ya suda, onun suyunu öyle içiyorlar. Hani bunlar o yüzden çok kuvvetli oluyorlar. Arkadaşlar bu Asya'dakiler çok et yiyorlar. Et suyu, kemik.
各位游客，大家好，欢迎光临卡拉库勒湖。
Hani buralarda, bu bölgede çok Kırgızlar yaşıyor arkadaşlar. Hani onu anlatmıştım. Kırgızlarla görüşmüş olduk. Şimdi gezimiz bitiyor arkadaşlar. Bayağı Pakistan-Çin otoyolunu gezdik. Hani bayağı güzel yol. Dağların arasından manzaralı. Etraftan sular akıyor. Palong Ejderha yoluna gittik. O virajlı yolu. Ve geri dönüşte buraya geldik. Taşkurgan'a. Burada aynı dağların altına güzel bir göl var.
Aynı su aktiviteler falan yapılıyor gemiyle falan. Ama bizim onları yapacak zamanımız yok. Hani çok soğuk da zaten. Hani çok mevsimi değil, hani o biraz belli oluyor. Hani havalar soğuk, kapalı çoğu yerler. Şöyle bakalım son kez.